Men huve Ahmed Paşa el Cezzar. Cezzar biliyorsunuz kasap anlamındadır. Metnimizde
Ha?
evet. Cezzar biliyorsunuz kasap anlamındadır. Metnimiz Ahmet Paşa'yı böyle zalim, halka zulmeden bir kişi olarak tanıtıyor. Ben sadece Ahmet Paşa'nın Napolyon'a karşı kazandığı büyük zaferle tanıyorum Napolyon'u. Diğer hayatı hakkında pek bir bilgim yok. Gerçekten metinde anlatıldığı gibi de olabilir. Böyle olmaya da bilir. Men huve Ahmet Paşa el Cezzar. Cezzar Ahmet Paşa kimdir? Bakın çok zulmettiği için, çok insanı kılıçtan geçirdiği için kasap diye adlandırılmış. Vulide fi ihda kura el Bosnati. Bosna'nın bir köyünde dünyaya geldi. Ve tera'ra'a fiha feten şerisel ahlaki seyyi'es suluki diye devam edeceğiz. Tera'ra'a kelimesi büyümek, yetişmek, gelişmek anlamındadır. Mesela tera'ra'tu fi Türkiye. Türkiye'de büyüdüm. Türkiye'de geliştim, yetişkinlik çağına ulaştım anlamını ifade eder. Ve tera'ra'a fiha yine Bosna'da feten bir genç haline geldi. Yani genç olarak büyüdü Bosna'da. Nasıl bir genç? Şerisel ahlaki, agresif ahlakı, agresif ahlaklı, seyyi'es suluk, kötü tutumlu, kötü tavırlı. Suluk da ahlak ile aynıdır. Tutum, tavır anlamındadır. Kötü tutumlu, ondan sonra agresif ahlaklı bir genç olarak Bosna'da büyüdü. Ve yurva rivayet edilmektedir ki ennehu Ahmet Paşa irtekebe curmen bir suç işledi. Bakın irtekebe işlemek, bir suç işlemek anlamına gelir. Bir işe girişmek anlamına gelir. Cürüm kelimesi suç, suçtur. Cürüm Türkçe'de de kullanırız. Cürmüm ile geldim sana diyor. Fakat bu cürüm kelimesinin bir de kesreli hali vardır ki cirmdir. Cirm de vücudu, bedeni ifade eder. Cürm ile cirm arasında sadece bir hareke vardır. Ve yurva rivayet edilir ki ennehu Ahmet Paşa irtekebe curmen ahlakiyen. Ahlaki bir suç işledi. Mimma ki bu suç da bakın mimma sebep ifade eder. Ki bundan dolayı bu sebeple ya da bu olay ittarrahu onu zorladı. Neye? İlel firari min vecihi zevihi. Zevi, zu biliyorsunuz sahip anlamında. Akraba anlamına gelir. Akrabalarından, vecih yüz anlamına gelir. Fakat akrabalarından anlamı diye çeviriyoruz. Akrabalarından kaçmaya zorlayan ahlaki bir suç işlediği rivayet edilir. İttarra ila kullanımı bir şeye mecbur bırakmak, bir şeyi zorunda bırakmak anlamındadır. Zorlamak anlamına gelir. Tabi nasıl kaçmak zorunda bırakmış? Tariden kaçak olarak, şeriden sığınacak bir yeri olmayan biri olarak.
Ta ki hatta asimeti saltanetil Osmaniye, Osmanlı saltanatının başkentine kaçıp sığınmak zorunda bırakmıştır işlediği suçu. O başkenti de El Asitane ki İstanbul'dur. Biliyorsunuz İstanbul Osmanlı döneminde Asitane diye isimlendiriliyordu. Asitane Farsça'da eşik, kapı eşiği anlamına geliyor. Yani Osmanlı'da Devleti Ali Osmaniye'nin kapı eşiği diye isimlendirdikleri için İstanbul'a Asitane diyorlarmış. Cümleyi toparlayacak olursak rivayet edilir ki Ahmet Paşa akrabalarından onu kaçak, sığınacak hiçbir yeri olmayan, Osmanlı saltanatının başkentine sığınmasına zorlayan ahlaki bir suç işlemiştir rivayete göre. Haythu, şöyle ki hani Osmanlı saltanatının başkentine sığındıktan sonra şöyle ki amile hammalen fil minai. Mina dediğimiz çoğulu mevani'tir, liman anlamındadır. Bir limanda hammal olarak çalışmıştır. Sümme daha sonra amilen fiz zevariki. Zevrak, zevarik kayık sandal anlamındadır. Amilen fiz zevariki kayıklarda sandallarda işçi olarak çalışmış. Mulaqiyen esve'e muameletin. En kötü muameleyi görerek, yani en kötü muameleyi gördüğü halde görerek kayıklarda sandallarda çalışmıştır. İla ta ki enba'a nefsehu kendini satana kadar. Kime? Ahiren sonunda bakın sonunda kendini satana kadar en kötü muameleyi görerek sandallarda kayıklarda çalışmıştır. Kendini kime satmış? Ba'a ila nehhasin Yahudiyin. Yahudi bir köle tüccarına satıncaya kadar. Biz nekireden sonra gelen cümlenin sıfat cümlesi olduğunu söylemiştik. Nekireye sıfat olacağını söylemiştik. Ki o köle tüccarıyla sadefe mururehu yürürken karşılaşmıştı. Fi ihdel mevani'i limanlardan birinde yürürken karşılaştı. Yahudi bir köle tüccarına sonunda kendini satıncaya kadar en kötü muameleyi gördüğü halde sandallarda ve kayıklarda çalışmıştır. Kendini sattığı köle tüccarı dammehu ila, bakın damme ila eklemek, katmak anlamındadır. Bakın damme ila katmak, eklemek. Fadammehu ila bu köle tüccarı onu katmıştır. Ma kâne kad ibta'ahu önceden satın aldığı minel evladi çocukların arasına katmıştır. Ve teveccehe bil cemii bunların hepsiyle birlikte satın aldığı köleler ve Ahmet Paşa ile birlikte ilel Kahireti Kahire'ye yönelmiştir. Teveccehe fiilimiz ila harfi cerriyle kullanılır. Bir yere yönelmeyi ifade eder. Ve teveccehe bil cemi' hepsiyle birlikte ilel Kahireti Kahire'ye yönelmiştir. Haythu biliyorsunuz mekan anlamını ifade eder. O Kahire ki kânet suqur rakîki köle pazarı raiceten orada canlıydı. Yani köle pazarının canlı olduğu Kahire'ye yöneldi.
Ve hukkamu Misra, Mısır yöneticileri kulluhum, hepsi minel memaliki, kölelerden idiler. Yani bütün o zamanki bütün Mısır yöneticileri kölelerden çıkıyordu. Cümleyi toparlayacak olursak Ahmet Paşa İstanbul'a geldikten sonra bir limanda hammal olarak çalıştı. Bunun ardından en kötü muameleyi gördüğü halde sandallarda ve kayıklarda işçi olarak çalıştı. Sonunda kendini bir limanda karşılaştığı Yahudi bir köle tüccarına sattı. Bu köle tüccarı daha önce satın aldığı çocukların arasına kattı Ahmet Paşa'yı ve bunların hepsiyle birlikte bütün yöneticilerinin kölelerden olduğu ve köle pazarının da canlı olduğu Kahire'ye yöneldi. Kahire'ye doğru gitti. Ve hunake, Kahire'de ba'ahum, bu kölelerin hepsini ila tacirin ahara, başka bir tüccara sattı. Eslemel cezzaru, Ahmet Paşa ala yedihi, bu sattığı tüccarın elinde Müslüman oldu. Ve tesemma Ahmed'e, Ahmet ismini aldı. Ve kâne Ahmet Paşa kad asbaha şabben, artık bir yetişkin, bir genç haline gelmişti. Şab, şebap, genç olmuştu. Gençlikten de ileri. Bakın önceden biz Bosna'da bir genç haline gelmişti. Kötü ahlaklı bir genç haline gelmişti diye çevirmiştik. Buradaki şab ise gençlikten biraz daha ileri. Bizim hani yetişkinlik çağı diyebileceğimiz çağa gelmişti. وَقَدْ مَكَّنَتْهُ شَجَاعَتُهُ الْفَائِقَةُ. Onun üstün şecaati, üstün cesareti ona مِنَ الدُّخُولِ ف۪ي خِدْمَةِ Ali Bek el-Kebir. Büyük Ali Bey'in hizmetine girme imkanı sağlamıştı. Bakın mekkene min imkan sağlamak, imkan tanımak anlamındadır. Mekkene fiilimiz min harfi cerriyle kullanılır. Bu üstün cesareti onun büyük Ali Bey'in hizmetine girmesini sağlamıştı. Ali Bey kimdir? Hakimi Mısır'a, Mısır'ın yöneticisi ve a'zami memalikiha şe'nen ve şanı en yüce kölesidir. Biliyorsunuz hani yöneticilerin kölelerden seçildiğini söylemiştik. En şanı yüksek kölesi ve Mısır'ın yöneticisi Büyük Ali Bey'in hizmetine girme imkanı sağlamıştı üstün cesareti. Bunun ardından fenâle rutbetel bekeviyyeti, beylik rütbesine ulaştı, nail oldu diyoruz. Bakın bekeviye, beylik Türkçeden gelme, bek kelimesinin ismi mensup halidir. Bekeviye, beylik anlamında. Ve li şiddeti batşihi ve fethihi. Bakın hani metnin çok zulüm ettiğinden bahsettiğini söylemiştik. Burada başlıyor. Ve li şiddeti batşihi, çok zalim olması. Ve fetkihi bi bedvi iklime, bölgenin bedevilerini kıyımdan geçirmesi sebebiyle, hangi bölge? El Buhayra. Buhayra bölgesinin bedevilerini kıyımdan geçirmesi ve onlara çokça zulmetmesi sebebiyle Hangi bedeviler? Ellezine o bedeviler ki eyyedu desteklemişlerdi. Ahade husumi Ali Bey. Ali Bey'in hasımlarından birini destekleyen Buhayra bölgesinin bedevilerini kıyımdan geçirmesi ve onlara çokça zulmetmesi sebebiyle utlika aleyhi, az önce atlaka ala kullanımından bahsetmiştik. Utlika aleyhi el cezzaru, Cezzar lakabı kondu. Fe asbaha artık oldu yud'a Ahmed Bek el Cezzar. Kasap, Cezzar Ahmet Bey diye çağrılır oldu. İlla şu var ki ennehu indema rafada emran bi katli ahadil memaliki. Bakın memalik memluk kelimesinin çoğuluydu, köle anlamındaydı. Kölelerden birinin öldürülme emrini reddedince, kabul etmeyince ki ve kâne lehu sadikan, o köle lehu Ahmet Bey'in, Cezzar Ahmet'in dostuydu. Yani cümleyi toparlayacak olursak Cezzar Ahmet'in dostu olan bir kölenin öldürülme emrini reddedince, kabul etmeyince ve aynı zamanda teekkede min gadabi Ali Bey aleyhi, Ali Bey'in onun üzerine azabından, yani kendine Ali Bey, Ahmet Paşa'ya karşı olan gazabından emin olunca ve azmihi ala i'damihi ve onu idam etmeye olan kararlılığından emin olunca, üç şey bakın. Öldürmeyi reddedip Ali Bey'in kendisine olan azabından ve onu idam etmeye olan kararlılığından emin olunca farra min menzilihi, evinden kaçtı. Müteveccihen, bakın teveccehe ila kullanımından bahsetmiştik. Müteveccihen ilel asitaneti, İstanbul'a yönelerek, İstanbul'a yönelerek evinden kaçtı. Ya'ridu hidematihi alel babil ali. Bakın arada sunmak. Ya'ridu hidematihi alel babil ali. Bab-ı Ali'ye gelince, Bab-ı Ali Osmanlı'da vezirin sarayı için kullanılan bir isimdir. Bab-ı Ali. Bab-ı Ali'ye yani vezire hizmetlerini sunarak İstanbul'a yönelip evinden kaçtı. Ve kâne zâlike, bu kaçışı âme elfin ve seb'imiyetin ve vahidin ve seb'in, 1771 yılındaydı. Şimdi burada birkaç kullanımımız var. Bu kullanımlara değinip sonra cümlemizi toparlayalım. Bakın, teekkede min, bir şeyden emin olmayı ifade eder. Teekkede min. Ondan sonra azeme ala, bir şeye karar vermek anlamını ifade eder. Zaten teveccehe ila kullanımımızdan bahsetmiştik. Yine değinelim. Bu da bir yere yönelmek anlamındaydı. Şimdi cümleyi toparlayalım. Şu var ki, ne var ki Cezzar Ahmet Paşa Kendisinin dostu olan kölelerden birinin öldürülme emrini reddedip Ali Bey'in kendisine olan azabından ve onu idam etme kararlılığından emin olunca Bab-ı Aliye hizmetlerini sunarak İstanbul'a yönelip evinden kaçtı. Bu kaçışı 1771 miladi yılındaydı. Ve sinnuhu ânezâke. O zamanki yaşı yukaribul erba'ine. 40'a yaklaşıyordu. Yani yaşı yaklaşık 40 idi. İlla ancak enne âmâlehu khâbet. Emelleri, düşünceleri, hayalleri suya batmıştı. Yaşı 40'a yaklaşıyor fakat hayalleri suya batmıştı. Fevella, bunun ardından fevella vecehehu, yani biz ayet-i kerimede de geçiyor ya, fevelli vecheke şatral mescidil haram. Yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. İşte burada da fevella vecehehu, yüzünü çevirdi, yani yönünü çevirdi anlamında. Yönünü şatra Suriye'te, Suriye tarafına çevirdi. Ve nezele fi ziyafetil emir Yusuf Eşşihabi. Emir Yusuf Şihabi'nin misafiri oldu. Fi Deyril Kamer. Deyril Kamer denen yerde. Deyrül Kamer dediğimiz şu an Lübnan sınırları içerisinde kalan bir köy. Demek ki o zaman Yusuf Şihabi, Emir Yusuf Şihabi'nin işte orayı yönettiği bölgedeki emirliğinin bulunduğu yer. Şu an Lübnan sınırları arasında o zaman Şam'a bağlı olan Lübnan sınırları içerisinde şu anda bir köy. Şimdi cümleyi toparlamadan önce kullanımlarımıza değinelim. Nezele fi misafir olmak, konaklamak anlamındadır. Ziyafe ise Türkçedeki ziyafet anlamına geldiği gibi misafirperverlik ve konaklayacak yer anlamına da geliyor. Yani şöyle çeviririz. Cezzar Ahmet Paşa, Emir Yusuf Şihabi'nin Deyrül Kamer'deki saltanatı diyelim, köşkünde misafir kaldı, misafir oldu. Şuradan tekrar cümleyi alalım. O zamanki yaşı 40'a yaklaşmasına rağmen hayalleri suya batmıştı Cezzar Ahmet Paşa'nın. Bunun ardından yönünü Suriye'ye çevirdi ve Deyrül Kamer'de Emir Yusuf Eşihabi'nin konağında misafir oldu. Evet, tabii olur hocam. Evine misafir oldu. Konağına misafir oldu. Ama hani emirden bahsettiğimiz için emire biraz ev demek biraz düşük kalıyor. Dolayısıyla hani köşk gibi çevirmek daha güzel olur. Emir Yusuf Eşşihabi'nin Deyrül Kamer'deki köşküne misafir oldu. Ve kânet şuhretu batşihi ve ceburetihi. Batş ve ceburet kuvvet ve güç anlamında kullanılan iki kelimedir. Biliyorsunuz ard arda gelen iki kelime Türkçe'de de kullanılabiliyor. Cezzar Ahmet Paşa'nın Güç ve kuvvetinin şöhreti kad sebekathu kendini aşmıştı. Kendini geçmişti. Yani öyle bir şöhreti vardı ki her tarafa yayılmıştı. Fehammelehu hazel emiru Yusuf Eşşihabi ona yükledi. Onu sorumlu tuttu diyelim. Hammele sorumlu tutma anlamıyla birlikte bir şeyi yüklemek anlamına da gelir. Yusuf Eşşihabi ona kitabe tevsiyetin bir vasiyet mektubu verdi. Hani sorumlu tutma anlamında verdi. Ona yükledi. Kime ulaştırması için? İlâ Osman Paşa Vali Dimeşk. Dimeşk valisi Osman Paşa'ya ulaştırmak üzere bir tavsiye mektubu verdi. Dimeşk valisi min kıbeli el-babil ali, Bab-ı Ali yani Osmanlı veziri tarafından atanan Dimeşk valisi Osman Paşa'ya ulaştırmak üzere bir tavsiye mektubu verdi. Fecealehu hâzel ahiru, bu son kişi, son kişi kimdi? Osman Paşa'ydı. Bu son kişi Cezzar Ahmet Paşa'yı yaptı. Ne yaptı? Kaiden li mufrazetin min erba'ine raculen. 40 adamdan oluşan, 40 kişiden oluşan bir müfrezeye yani bir birliğe Cezzar Ahmet Paşa'yı komutan yaptı. Ve sellemehu ve Ahmet Paşa'ya Mina'e Beyrut'e, Beyrut limanını teslim etti. Ahmet Paşa da bunun ardından rammeme esvaraha, Beyrut'un surlarını onardı. Tabi neyle? Bihimmetin ve neşatin faikayni. Üstün enerji ve gayret ile. Yani şöyle diyeceğiz. Osman Paşa ona Beyrut limanını teslim etti ve Ahmet Paşa üstün enerji ve gayretle Beyrut surlarını onardı. Ve bena fiha ve Beyrut'ta ebracen iddeten birçok kule inşa etti. Hatta sonunda nihayetinde nihayet menahahul emiru Yusuf Eşşihabi, Emir Yusuf Eşşihabi ona bahşetti. Neyi? Lakabe qaidun a'la. Başkomutan lakabını, başkomutan ünvanını bahşetti. Cümleyi şuradan toparlayalım şuraya kadar. Ahmet Paşa'nın güç ve kuvvetinin şöhreti kendini aşmıştı. Emir Yusuf Eşşihabi ona Bab-ı Ali tarafından tayin edilen Dımeşk valisi Osman Paşa'ya ulaştırılmak üzere bir tavsiyet mektubu verdi. Osman Paşa onu 40 kişiden oluşan bir müfrezeye komutan yaptı ve ona Beyrut limanını teslim etti. Bunun ardından Ahmet Paşa Beyrut surlarını üstün enerji ve gayret ile onardı ve orada birçok sur inşa edip sonunda Osman Paşa ona, pardon Emir Yusuf Eşşihabi ona başkomutan unvanını verdi. Az önce sesimde bir sorun oldu mu? İnternet düzensizledi de.
Sesim geliyor mu şu an?
Geliyor hocam, bir sorun olmadı sesinizde.
Evet, tamam. Tamam hocam. Uyarı geldi, ben onun için söyledim. Velakinnel cezzara. Fakat şimdi Emir Yusuf Eşşihabi ona başkomutan ünvanı verdi. Ahmet Paşa'nın ne yapması gerekiyordu? Orada kalıp görevine devam etmesi gerekiyordu. Velakinne. Fakat el cezzara, Cezzar Ahmet Paşa ebhara. Ebhara kelimesi biliyorsunuz bahr deniz anlamına geliyor. Ebhara ise denize açılmak anlamındadır. Velakinnel cezzara ebhara bi cunudihi, askerleriyle ila Sayda, deniz yoluyla Sayda'ya açıldı. Sayda dediğimiz yine Lübnan'da bir şehirdir. Sümme ila Sur, daha sonra Sur'a açıldı. Sayda'dan sonra Sur da Lübnan'da bir şehirdir. Sümme ila mintakati Nablus, <coughs> daha sonra Nablus mıntıkasına yani Nablus bölgesine deniz yoluyla açıldı. Niçin? Liyandamme ila ceyşi zahiril umr. Zahiril ömrün ordusuna katılmak için. Bakın indamme ila, damme ila az önce bahsettik eklemek idi. İndamme ila ise katılmak anlamındadır. Yani liyandamme ila ceyşi zahiril umr, zahiril ömrün ordusuna katılmak için. Ne maksatla? Liyusanidehu, sanede yusanidu musanede, destek olmak anlamındadır. Liyusanidehu, zahiril ömrü desteklemek için. Ne hususta? Fi muharabetil usati ve ihda'ihim. Asilerle savaşmak ve asileri kontrol altına alma hususunda zahiril ömre destek olmak için onun ordusuna katılma maksatlı ordusuyla, askerleriyle önce Sayda'ya, onun ardından Sur'a, daha sonra Nablus bölgesine deniz yoluyla açıldı. Hocam kaydedilen dersler YouTube'da var. Ben inşallah dersten sonra linki tekrar grupta paylaşırım, Telegram grubunda. Oradan bakabilirsiniz. Rica ederim hocam. İlla ancak şu var ki ennehu, yine Ahmet Paşa, Cezzar Ahmet Paşa keadetihi. Bakın buradaki k'yi biz olarak diye çeviriyoruz. İlla ennehu, fakat Cezzar Ahmet Paşa keadetihi, adeti olarak, huyu olarak gadara bi zahirin. Zahiril umre ne yaptı? İhanet etti. Vefasızlık gösterdi. Bakın gadara bi kullanımı ihanet etmek anlamındadır. Gadara bi harfi cerriyle kullanılır. İlla ancak ennehu keadeti, adeti olarak, huyu olarak gadara bi zahirin, zahiril ömrede ihanet etti. Kema gadara, ihanet ettiği gibi sabikan. Önceden kime? Bi seyyidihil kadim Yusuf, önceki efendisi Yusuf'a ihanet ettiği gibi adeti olarak zahiril ömrede isyan etti. İhanet etti. Pardon. Ve teveccehe ila, kullanımımızdan bahsetmiştik. Ve teveccehe ila Dimeşk'a, Dimeşk'a yöneldi. Mundammen li cuyuşid devletil Osmaniye. Osmanlı Devleti'nin ordusuna katılmak ve muceddiden, bakın katılmak için diye çevireceğim. Fakat cümle bozulmasın diye katılmak diye durdum. Katılmak ve muceddiden bizalike, ve bu katılışıyla velâehu li babil ali, Bab-ı Aliye yani Osmanlı vezirine bağlılığını bununla yenilemek için.
Cümlemiz yarıda kalmış gibi oldu. Ahmet Paşa Osmanlı Devleti'nin ordusuna katılmak ve bu katılışıyla Bab-ı Ali'ye olan bağlılığını, sadakatini yenilemek için Dımaşk'a yöneldi. Aşel Cezzaru, Cezzar Ahmet Paşa ba'de intisarihi, zaferinin ardından yaşadı. Ne kadar yaşadığına falan geleceğiz. Şimdi öncelikle ben şu kullanımı da değinmek istiyorum. İntasara ala harfi cerriyle kullanılırsa galip gelmek, zafer kazanmak anlamındadır. Aşel Cezzaru, Cezzar Ahmet Paşa ba'de intisarihi el haili, hail muazzam, muhteşem, olağanüstü anlamındadır. Olağanüstü zaferinin ardından kime karşı? Ala Napolyon. Napolyon'a karşı muazzam, muazzam zaferinin ardından hamse senevatin, 5 yıl yaşadı. Hakimen mutlakan, mutlak hakim olarak la yukeddiru safvehu emrun. Onun temizliğini, bakın safu temizliktir. Temizliğini hiçbir işin kirletmediği, bunaltmadığı, keddera yukeddiru bulandırmak anlamındadır. Temizliğini hiçbir işin bulandırmadığı mutlak hakim olarak 5 sene yaşadı Napolyon'a karşı kazandığı muazzam zaferin ardından. Ve kânet vefatuhu, ölümü âme elfin ve mi'eteyni ve tis'ate aşar. Hicri 1219 yılındaydı. Miladi ise elfin ve semânimiyetin ve arba'a, 1804 yılındaydı. Fetebâra eşşu'arâ'u. Bakın tebâra yarışmak anlamındadır. Tebâra eşşu'arâ'u. Şairler yarıştı. Ne hususunda? Fî zemmihi, Cezzar Ahmet Paşa'yı yermek ve ta'dâdi mezalimihi, mezalim kelimesi mazlemetun kelimesinin çoğuludur. Zulüm anlamındadır. Zulümlerini saymak, hesaplamak ve Ahmet Paşa'yı yerme hususunda muerrihîne zâlike, bunun tarihini de belirterek Ahmet Paşa'yı yermek ve zulümlerini, yaptığı zulümleri sayma hususunda yarışa girdiler. Cümleyi toparlayacak olursak, Cezzar Ahmet Paşa Napolyon'a karşı kazandığı olağanüstü zaferin, muhteşem zaferin ardından temizliğini hiçbir işin bulandırmadığı mutlak hakim olarak 5 sene daha yaşadı. Onun vefatı 1219 yılına tekabül etmekteydi. Ölümünün ardından tarih belirterek şairler onu yermek ve zulümlerini saymak hususunda yarışa girdiler. Birbirleriyle yarıştılar. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Katıldığınız için teşekkür ederim. Kullanımlara burada değindiğimiz gibi YouTube'da da her videonun altında fiillerin kullanımlarına dikkat çekiyorum, yazıyorum. Garip kelimeleri de yazıyorum. Garip olabilecek kelimeleri. Onlara bakıp kullanımlara çok çok dikkat ederseniz Allah'ın izniyle sınavlarda işe yarayacaktır.